Zeynep Mutfakta'dan herkese selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yaş pastayı aratmayacak bir tarifle geldim. Rengiyle, lezzetiyle bu tarifi mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Daha fazla bekletmeden tarifi yapmaya başlıyorum. Pastamın ilk olarak kremasından başlıyorum. iki paket krem şanti, bir paket vanilyalı kremole, üç su bardağı da soğuk süt ekleyeceğim ve çırpacağım. Kıvam alana kadar çırpıyorum. Krema kıvamına geldi. Şimdi buzdolabında diğer aşamaları yapana kadar bekleteceğim. Kekin yeşil rengi için ıspanak püresi yapıyorum. on beş yirmi taneye yakın ıspanak yapraklarını tencereme koydum. Üzerine yarım su bardağından az su ekleyeceğim. Ve ocakta ıspanaklarım yumuşayana kadar pişireceğim. Çok az bir sürede yumuşayacaktır zaten. Ispanak pürem hazır. Çok kısa bir sürede yumuşadı. Suyunu süzdüm. Üzerine hafif süt ekleyeceğim. Blender'dan daha rahat çekebilmek için. Suyunu süzmeden de yapabilirsiniz ama ben suyunu sevmiyorum tadını. O yüzden süt ekleyerek yapıyorum. Blender'dan geçirdikten sonra bardağa aktardım. iki yüz milimlik klasik su bardağına. Üzerine süt ekleyeceğim. Kalan ıspanak pürelerini de sütle şöyle alıyorum. Bardağımı tamamlayacağım. Ispanak pürem hazır. Şimdi kekime başlıyorum. Keki için dört tane oda ısısında beklemiş yumurtayı bir su bardağı şekerle krema kıvamına gelene kadar çırpacağım. Şekerli yumurtamı çırptıktan sonra içerisine yarım su bardağı sıvı yağ ve bir su bardağı daha önceden yapmış olduğum ıspanak püremi ekliyorum. Malzemelerin birbirine karışana kadar hafiften karıştıracağım mikserimi açmadan.
Karıştırdıktan sonra içerisine iki su bardağı daha önceden elemiş olduğum unumu, bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilyamı ekleyeceğim ve çırpmaya devam edeceğim. Un da girdikten sonra çırptıkça gördüğünüz gibi kek harcım yeşile dönüyor. Rengi muhteşem. Şimdi fırın tepsime dökeceğim. Geniş dikdörtgen fırın tepsime yağlı kağıdımı serdim. Eşit bir şekilde yayacağım ve fırına vereceğim. Kekimi önceden ısıtılmış yüz elli derece fırında alt üst ayarda on beş dakikada pişirdim. Çok kısa bir sürede pişiyor bu kek harcı. Tepsi de geniş olduğu için ince oluyor çünkü. Dikkatli ve kontrollü pişirin, başından ayrılmayın. Şöyle hava kabarcıklarını çıkardıktan sonra fırına girmeye hazır. Ispanaklı kekim pişti, soğumaya bıraktım. Biraz soğuduktan sonra yapacağım borcamın ölçüsünü alıyorum. Kenarlarını, fazlalıklarını keseceğim ve rondodan geçireceğim. Kekimi borcamın ölçüsünde kestim ve ters çevirdim. Yağlı kağıdını çıkarıyorum. Kenarındaki fazlalıkları ayrı bir kaba aldım. En son rondodan çekeceğim ve üzerine serpeceğim. Bunlar kenarındaki fazlalıklar. Yarım kase sütle kekimi ıslatıyorum. Kuru yer kalmayacak şekilde sütümü eşit döktüm. Şimdi üzerine daha önce yapıp buzdolabına koymuş olduğum kremamı süreceğim. Kekimi ve ıspanak püremi yaparken bu sürede kremam da buzdolabında donmuş oldu.
Kremamı sürdükten sonra daha önce ayırmış olduğum kalan parçaları rondodan çektim ve kremamın üzerine eşit bir şekilde döküyorum. Hepsini döktükten sonra üzerine bastırarak düz bir görüntü sağlıyorum. Ben bir gece dolapta beklettim ve ertesi günü servis ettim. Bu dinlenmiş hali. Sizler de yapacaksanız bir gece dolapta bekletmenizi tavsiye ediyorum. Tadı ve kıvamı daha da güzel oluyor. Vaktiniz yoksa bir gece önceden, hatta iki gece önceden bile yapabilirsiniz bu tatlıyı. Asla tadında bir bozulma olmuyor. Üzerini streç filmle kapattığınız takdirde buzdolabında en az beş güne kadar ilk günkü gibi tazeliğini koruyor. Pastamı dilimledim. Üzerini donmuş vişnelerle süslüyorum. Sizler dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. İstediğiniz meyveyle. Şöyle bir dilim çıkaracağım ve sizlere içini göstereceğim. Pastam gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Kalıp gibi çıktı. Tadı da bir o kadar lezzetli. Asla ıspanak tadı gelmiyor. Mutlaka yapın. Ispanak yemeyen çocuklarınız varsa yapın, yedirin. Çok hafif bir tatlı oluyor. Bu arada videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım. İnşallah beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açın. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere, hoşça kalın.